Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Sandık açılım videosu arkadaşlar. Arkadaşım e, bana TikTok canlı yayındayız. Bağış attı arkadaşlar. Ben de gittim dört bin U C yükledim. Böyle sağ tarafta da görüyorsunuz dört bin U C'm var. Ölüm makinesi setini alacağım arkadaşlar. Mythic Force açılımı yapacağım. Öncelikle şuradaki A G ile kırmızı parçacık alacağım. Burada kaç tane? altı tane alabiliyoruz. Tabii ben her zaman A G biriktirip buradan alıyorum arkadaşlar. Böyle daha tasarruflu oluyor. Burada popülerlikler falan. Bunları kullanacağım arkadaşlar. Durun bakalım. Şu kuponları alayım. Burası da biriksin dursun. Materyal lazım. Materyal alırız arkadaşlar. Şimdi hazineler, bunları bunları da alalım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Mythic Force'a geçiyorum. Özgür buradasın. Ha, beş tane de bundan geldi bak.
Evet buradayım.
Hatta şu ıı, kuponları direkt harcayayım. otuz U C'lik. Evet arkadaşlar, önce bir kötü şansı giderelim üstümüzden. Aynen, şu otuz U C'likleri bir harcayalım. Son bir tane kalmış. Zaten mavi mumya sandığı tamamen şanssız bir sandık. Hiçbir şey vermiyor. O yüzden Mythic Force'a geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ödül havuzuna geliyoruz. Akülü zırh seti var. Kafası var. Bize de ancak kafası <laughs> çıkıyor zaten. Uğursuz bebek seti var. Ölüm makinesi seti var. Biz bunu istiyoruz tabii ki. Burada kafası var yine. Tava var burada. Uzi var. M yirmi dört var. Biz ölüm makinesi setini istiyoruz. Şimdi kırk tane de bir tane veriyor. kırk tane açtığımız zaman. Biz açalım bir kırk tane. Evet. Deniyoruz yine. Bunu da böyle yaptık. Tamam. Üçüncü onluyu deniyoruz. Hı.
Geldim Bora Ahmet.
Hoş geldin. Başladım ben açılıma.
Hoş bulduk. Tamam, ben de bakıyorum şu an.
Özgür bu arada arkadaşlar Discord'da. Onunla konuşuyoruz şu anda.
Aynen.
Özgür, vallahi kesene bereket. Bağış için teşekkür ederim. Bağış için.
Rica ederim, ne demek, lafım olur.
Hızlı konuştum heyecandan.
<laughs>
Böyle tekli deneyelim bir de. Teklice şansımız olur belki.
Yetmediği yerde iş yaparım bugün olmadı takviye yapabilirim.
Ulan senin canı sağ olsun ya, bak direkt verdi. beş tane oldu şimdiden bende. kırk tane de garanti veriyordu zaten değil mi?
Aynen. Hı hı.
Deneyelim bir. Yani bin U C'de garanti bir tane. Bak verdi, gördün mü?
Aynen.
Şimdi otuz bir tane var. Aslında bunu da birleştiririm. Özgür.
Mantıklı. Mantıklı.
Bunları birleştireyim. yetmiş iki tane premium var. Vay. altı tane. Dur neredeydi onlar ya? Ha, şurada. Bir tane de buradan elde ettik arkadaşlar. yedi oldu parçacığımız. Yeter herhalde ya.
Kaç K kaldı?
Daha iki K var.
Aşağı yukarı.
Denedik. Yine denedik. Bir tane daha verdi. Güzel.
Ben inanıyorum gelecek bence.
Kaç oldu burası? yirmi beş oldu. Gelir ya, gelir. Animasyonu geçli açayım mı?
Yok mu ikili vermek?
Ne güzel olur valla. Verdi bak bir tane. Bendeki dokuz. Abi bu kırktan veriyor ya. Şurası var ya dolunca.
Hı. Aynen.
Öyle veriyor.
Evet. Bir de iade fırsatı var orada bu arada.
Tekli deneyelim. Ha, on tane oldu zaten ya. Şu beş taneyi daha açayım, çekileceğim zaten.
Aynen. Bir de iade fırsatı da var bu arada.
Onu aldıydım ben. Şey, Akın abi vardı.
Yok yeni geldi bu. Yani, evet.
Yeni mi geldi?
Bak.
Bakayım. E, zaten on tane yok muydu bende? Bir tane daha vermesi lazımdı. Alıyorum ölüm makinesini. Ahmet Kaya aleykümselam, hoş geldin. Özgür alıyorum.
Hemen.
Haydi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah. Ama sanki biraz fazla harcadık ya. Kaç U C'miz kaldı? dört yüz. Ne verdi? Ha, şu yıldız parçacığını verdi. Yani bir e, altı bin daha harcasak şey veriyor. Materyal.
Materyal veriyor.
Aynen. Giyiyorum ölüm makinesini.
Tamam.
Özgürümüzün desteğiyle. Ulan tipe bak. <laughs> Carlo'nun tipi niye benzedi? Karakterini değiştireyim. Baksana neye benzedi? Gariban çocuklara benzedi.
Aynen kadın kadına gider aslında.
Aynen buna buna iyi gidiyor. Hani almadım mı? Ha aldım.
Ben bir de yanlış görmediysem M yirmi dört mü çıktı? Bana mı öyle geldi?
Bakayım. Ben hızlı hızlı açtım. Bakayım. Aynen. Aa M yirmi dört gelmiş lan. Ben de var ya.
Ha, doğru görmüşüm.
Ulan Özgür iyi ki söyledin ya. Oğlum ben niye görmedim bu M yirmi dördü?
Yok, dikkatimi çekti de.
Ama normalde hani şey çıkartması lazım değil mi? Önemli bir şey gibi hani böyle tak diye ses çıkıyor ya.
Ya bunda çıkmıyor.
Bunda çıkmıyor mu?
Yok hayır.
İyi. Emre abiden de bir dört bin istesem.
Hı hı.
Dur bakalım harikaya da fırsatına bakayım. yedi dört daha on bir yapıyor. Ama o Midas Bay'dan alacağı için yetişir herhalde ya.
Yani.
Evet arkadaşlar, ölüm makinesi setini aldık. Buna ne yakışır baş olarak? Böyle daha iyi sanki ya. Aynen böyle daha iyi. Başlık olmadan. Emojisini de seçeyim de. Bu vampir setinin. İnşallah sana da nasip olur vampir seti. Ben geçen sene çıkarttıydım.
İnşallah.
Ah şu. Haydi bakalım. Bunu nasıl paylaşacağız? Aldığımızda da paylaşma göstermiyor ki. Aha oyun dondu. Özgür. Gördün mü, videodayken oyun dondu. Neyse arkadaşlar buraya ayarlarız.
Aynen. Oyun beni dayamadı.
Oda mı açıyorsun? Oda açmıyoruz dostum. Ee, dört tane daha almak için iki bin U C'nin gider herhalde ya. Hatta iki bin U C'ye dört tane amblem çıkartır mı arkadaş? Sormuş da. iki bin U C'ye dört tane amblem. Evet arkadaşlar, oyun donmuştu. Tekrardan geldik. Böyle deva, defalarca basınca Gameloop crash veriyor tabii ki. yedi tane de klasik sandığımız oldu. Bunları açalım. Bir onlu deneyeyim. Hadi bir buz diyarı. <laughs>
Bendeki olmayan şey.
Sende yok mu? Senin hesapta büyük eksiklik ya.
Diyar yok bende.
Yoksa
Denedim o kadar çıkmadı.
çıkmayınca çıkmıyor işte.
Yani ben de ne yaptım? Max Grif.
Verex tamam, görüşürüz. Kendine iyi bak sen de. İyi gümüş parçacık da kastım buradan bak.
Aynen.
Son bir tane. Dur. Tıkla buna. Haydi bakalım. Evet. Hiçbir şey vermedi. Bunları da bozduralım. üç bin B P oldu. Bunları da birleştir. Oğlum bayağı da çöp çıkmış ha, fark ettim ki. Baksana beş yüz tane parçacık topladık.
Allah bereket versin.
üç tane de şuradan şeyimiz var. Başka da bir şeye harcamayalım önce. Değil mi?
Bence de.
Evet arkadaşlar, bir pubg Mobile videosunun daha sonuna geldik. Bölüm makinesi seti bana da nasip oldu. Özgür bağış attı. Biz de U C yükledik. Aldık arkadaşlar. Özgür, var mı diyeceğim bir şey? Kesene bin bereket.
Hmm, teşekkür ederim. Öyle ne demek lafım olur.
Videoya söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, şöyle diyeyim. E, yeni metin hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. En büyük destekçim, takipçim, arkadaşım diyeyim.
Umarım daha iyi.
Takipçi artık açtım, arkadaşım diyeyim. Özgür arkadaşlar. Böyle oyunda oynuyoruz o müsait olduğu zaman. Genellikle çalışıyor kendisi.
Aynen.
Allah kolaylık versin. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Amin. Teşekkür ederim.
Sonraki pubg Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.